Evet, merhabalar. Bugün de Annelik Sanatı adlı kitap analizini yapacağım. Şöyle, o da bir solukta okunabilen, yine 4-5 saatimi yaklaşık alan bir kitaptı. Şöyle, annelik sanatında öncelikle yazarın ele aldığı konu, yine Adem Güneş'in ele aldığı en baştaki konu, anne çocuğunu isteyerek mi dünyaya getirdi? Anne buna hazır mı? Annenin bilinç düzeyi, annenin hayattaki kendi iç disiplini, işte mesela en basitinden yemek düzeni, uyku düzeni var mı? Ve annenin duygu yönetimi nasıl? Çünkü kendim de birebir 6 aydır buna şahit olan bir insan olarak kişinin duygu yönetimi anne olmasında bence en temel şeylerden biri. Hani hem okuduklarımdan hem uygulamalı olarak gördüklerimden, anne güzel bir duygu yönetimine sahip ise, anne duygularını kontrol edebiliyorsa, nasıl mesela? Çocuk kendini ifade edemediği için bazen neyi ne için yaptığını anlamayız. Bu durum bizi bazen öfkelendirebilir. Ya da şu Adem Güneş'in değindiği diğer bir duygu. Diyelim ki çocuğu o an çok sevesiniz gelir. Çocuğun 3-4 yaşlarında birey olma bilincinin geliştiği bir dönem. Durup durup çocuğu aşırı sevip aşırı ay benim canım, ay benim şöyleyim, ay buna gerek yok. Çocuk oyun oynar, annesini özler, gelir, annesini öper, koklar, tekrar gider. Sonra onunla anne şöyle der. Yani çocuğum seni öpebilir miyim? Tabii anneciğim ya da hayır anne deyip gider. Şu an bizim çocuktan duygusal olarak beslendiğimiz, yani duygusal olarak biz çocuktan beslenmiyoruz, çocuk bizden duygusal olarak besleniyor. O yüzden biz de çocuğa aşırı ilgi göstererek onun fazla duygu ile fazla sevgi ile besleyerek onu aslında ihtiyacı olmayan şeye bağımlı hale getiririz. Bundan dolayı yine duygu yönetimi önemli. Burada gereksiz bir duyguya girmememiz lazım. Nasıl öfke gereksizse, kötü ise fazla sevgi de zararlı. O yüzden bana göre, ki yazar da buna değinmiş, annenin duygu yönetimi var mı? Ve anne kendini tanıyor mu? Yani annenin kendini çok tanıyor olması lazım ve Sakin, dengeli ve aşırılıklardan aşırı kaçan bir anne olması lazım. Bu çok önemli. Aşırılıklar olmayacak. Anne uçlarda yaşamayacak. Ve bu düzgün bir çocuk yetiştirmekte çok önemli. Tamam. İkincisi neydi? En önemlisi en başta yazarın dikkat ettiği şey buydu. Ondan sonra yavaş yavaş kendini tanıdıktan sonra artık çocuğa hazır hale gelme. 0-2 yaş aralığında bir kere şunu unutmamak lazım. Anne temsili olarak neyi temsil eder anne? Anne şefkati temsil eder, değil mi? 0-2 yaş aralığında çocuğun tanımadığı bir dünyada, tanımadığı bir yere geldiği zaman duyguları, yiyecekler, hal, hareket, konuşma her şey yabancı. O yüzden sığınacak liman annedir burada. Ve kesinlikle kadın şefkatin hiçbirini, yani hiçbir anda şefkati çocuktan ayırmadan o 0-2 doya doya çocuğuna kendini vermesi lazım. Ve bu konuda çocuk maalesef ki yazarın da söylediği artık annelerin de dışarıda çalışma hayatları var. Bu onları çok etkiliyor. Zorunlu ayrılmalar başlıyor. 0-2'de diyor ki kesinlikle önermiyoruz. Zorunda kalırsanız iş yerinden talep edin, çocuğu yanınıza alın belli saatlerde, en azından kreş tarzı bir yer hani. Bunu yapan okullar vardı. Anne çocuk hani eğitim sırasında kreş var okulun içerisinde, 2 saatte bir emzirebilme falan. Bu annenin de aslında çalışma ortamındaki performansını çok düşürür. Keşke 0-2'de kesinlikle 24 aylık bir izin süresine ayrılsa anne. Olmazsa diyor işte kesinlikle çocuk anne baba yoksa kime teslim edilmesi lazım? Anneanne ya da babaanneye. Neden anneanne ya da babaanneye? Çünkü ailenin içerisinde yaşadığı normlar var. Normlar neye göre belirleniyor? Kişinin gelenek göreneklerine, kişinin inançlarına ya da kişinin kültürüne. Geleneksel aileler kültüre göre yaşarlar. Bazıları inançlarını öne aldıkları bir aile tarzını tercih ederler. Bir inançlı bir anne babaysa. Bazıları da işte modern dediğimiz, yani kendi kalıpları vardır, normları vardır. Çocuk herhangi bir bakıcıya teslim edildiği zaman aile bambaşka, bakıcı bambaşka. Onda kafa karışıklığı olmasın diye çocuğu kendi yakınına, kendi kültürüne yakın ne olur? Annenin annesi ya da annenin annesi ya da babanın annesi. Yani babaanne ya da anneanne. Tamam, bu durumda onlar da olmadı. Hala teyze olabilir. Onlar da olmadı.
Artık üçüncü, hani diğer artık istemediğimiz bakıcıya teslim edilir. Ama şu an baktığımızda çalışan anne, yani çocuğumu dövmesin, en az işte bırakabileceğim, hani sadece dövmesin, bu kadar. Diğer hiçbir şeye dikkat etmeden bırakılıyor. Buna da çok dikkat etmek lazımmış. 0-2'de anne şefkat doluydu, çalışmak zorundaydı bu şekilde. Onun haricinde Adem Güneş'in bu kitabında vurgulamak istediği aile toplantıları. Yani aile toplantılarını o kadar mantıklı güzel şekilde açıklıyor ki bir kere diyor ki artık 0-4 hani 0-2 bitti, kesinlikle bağlı, kendini birey hissettiği 0-4, 2 ile 4 yaş arası bir şeyleri anladı. 0-7 de artık mesela Efendimizin de namazı tavsiye ediyor ya 0-7'de artık birey kendini bir büyük gibi hissediyor. Çocukluktan çıkmış, onun için yeni bir birey, yeni bir dönem başladı. Aslında o 7 yaş bizim ergenlikten önce dediğimiz kişinin kendini ön ergenlik gibi dediğimiz kendini artık birey gibi hissediyor. Aile toplantıları başlıyor. Aile toplantılarına da çocuğun katılma yaşı başlıyor. Ve aile toplantılarında kişilerin atıyorum bir evde babam sürekli esip gürleyen, işte kural tanımayan, işte gecenin ikisine üçüsüne kadar televizyon izleyen bir aile. Orada işte çocuklar masada, anne masada. Bir kere aile toplantısında kalem, kağıt ve herkesin istek arzuları gelir. Bir kere haftanın kesinlikle saati ve günü belirlenir. İşte yöneten de anne ya da baba alır bu durumda toplantıyı yöneten olarak gelirler güzelce. İşte kimin evden neyden rahatsız olduğundan başlanılır ya da hangi düzeni istiyorlar ya da nasıl işte tatile gideceksin, nereye tatile gidecek diye sözlerden bahsediliyor. Böyle olunca işte ne olacak? Belli bir düzen. Mesela aile toplantısı kitapta da yer alıyor. Aile toplantısını gerçekleştiren bir aile öncelikle diyor ki işte geç saatlere kadar televizyon izleyen vardı. Öncelikle 8 yaşındaki kızımız dedi ki baba ben erken uyuyorum. Sen televizyon sesini çok açık bıraktığın için ben uyuyamıyorum. Sonra işte ergen çocuk 13-14 yaşında, o da diyor ki evet ben de katılıyorum. Ben de evdeki televizyon sesinden çok rahatsız oluyorum. Çok yüksek sesle izleniyor. Biri saatinden biri sesinden rahatsız oldu. Tabii baba bu durumda diyor ki yani şaşırıyor yani. Benim çocuklarım bana hani böyle bir sanki başkaldırıymış gibi hissediyor ve aile toplantısını hoş karşılamıyor. Bu durumda ne yapılabilir?
İkincisinde adam bir hafta içerisinde düşündü falan. Aa, tamam diyor, aslında onlar da haklılar. Onu bir kısıyor falan. Ondan sonra üçüncü, dördüncü hafta derken artık aile bir düzene giriyor. Artık evde herkesin kendini var edebilme ortamı sağlanıyor. İşte biz şunu unutuyoruz. İnsanlarda kendini var edebilme. Toplumda bir birey her zaman var olmak ister. İşte çocuk anne baba konuşunca oradan söze atlaması ya da bizim bir iş ile üretebilme, ürettiklerimizle var olabilme isteği. Yani bunlar aslında bizim kendimizde var. Biz bu aile toplantılarını yaparsak çocuklar evde anne babaya tabii ki de faydalı ama çocukların özellikle bu ortamda yetişmesi zaten bir anne babanın yanında var olmayı tatmışlar. Onlara evde bu izni vermezsek, onlara bu fırsatı, bu alanı açmazsak dışarıda var olabilirler. Dışarıda her zaman iyi insanlarla karşılaşmazlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu çelişkiden çıkıyor ya da var olmayı tadını, lezzetini almış bir insanı başka bir yerde yok edemezsiniz ki. O insan her zaman var olmak ister. Zaten onun yöntemini, yolunu bilmiştir. Onu aynı şekilde devam ettirir. Ne kadar saygın bir birey olur. Çünkü 7 yaşından beri aslında ben küçüklükten beri hani 0-2 yaşından beri mesela biz 6. aya girdik. Musab Meri sofraya ek gıda dönemi zaten başladı. Yanımızda oturtuyoruz artık, sofrada yanımızda oturuyor çocuk. İster yer ister yemez bizi gözlemler. Biz sofra adabımızı öğrenmiş oluyor çocuk. Yani biz onu o zamandan beri bir birey gibi kendimizle yatıp kaldırıyoruz falan hani böyle. O yüzden 0-7'de artık tamamen anne baba gibi söz hakkı olma, hani söz hakkına sahip olma durumu başlıyor. Ben çok memnun kaldım kitaptan, çok güzel. İşte daha sonraki dönemlerde ergenlikten bahsediyorum. Ergenlikte yine anne babanın tutumu ve şundan da çok bahsediyor. Baba rolü evde çok önemli. Anne bu rolü üstlenmemesi lazım. Yani baba rolünü anne üstlenirse çocuğun şefkatle sığınabileceği bir yer yok. Diyelim ki baba işte kızına ya da oğluna bir kural koydu, mantıklı açıklamalarını yaptı. Çocuk biraz agresifleşti. Burada sığınabileceği yer anne olur. Anne de oradan babayı destekleyici ama aynı zamanda çocuğu kucaklayıcı yaklaşım ile bu süreci atlatmalarını sağlayacak. Yani aslında baktığınız zaman o kadar güzel ki. Yani ben Şu an çiçek yetiştiren bir bireyim. Çiçek yetiştirirken de ne yaparız? İşte havanın sıcaklığı, suyun miktarı, verilme saati, toprağın şekli, işte saksının büyüklüğü, bunların hepsini göz önünde bulundurarak çiçek yetiştiriyoruz ya. Bir de biz kompleks bir varlık. Yani biz insanların duygu dünyaları da var. İşte birçok yönümüz var. O yüzden uygun ortamı çocuk için en ideal nasıl yapabiliriz anlatıyor. Ya ben bayıldım. Ben çok beğendim. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde Adem Güneş'in 3. kitabını da bitirmiş olduk. Kitap analizlerimiz devam edecek inşallah. Görüşmek üzere diğer kitap analizinde. Hoşçakalın.